Dünyaya yeni bir enerji teknolojisi kazandıran ülkeyiz. Düşük atık ısıdan ya da atık ısıdan elektrik üretebilen bir teknoloji. 100 derecenin altındaki bütün atık ısılarda da elektrik üretebiliyoruz. Şimdi çok enteresan, herkes düşünsün.
Sayın Hüseyin KARAYAĞIZ Bey ile ikinci videomuzu çekiyoruz. Hüseyin Bey, az önceki videoda bahsettiğiniz bir takım ilginç şeyler vardı. Bunlardan bir tanesi de elektrik üretimiyle ilgili olan markanız. Bunu birazcık ticari sakıncaları yoksa anlatabilir miyiz?
Çok sağ olun tekrar. Evet, RePG Enerji, RePG Enerji projemiz. RePG Enerji'nin kurucusu Hasan AYARTÜRK diye bir arkadaş. Yerimiz Bursa'da. Ben de bu şirketin yönetim kurulu üyesiyim. Satış pazarlama, iş geliştirmesi ve yatırımcı bulma konusunda Hasan Bey'e destek veriyorum. 8 yıldır bu desteği veriyoruz ama toplamda galiba 9. yıl oldu RPG'nin yatırım alması 2016 yılından beri. RePG bir İTÜ Teknokent ve TÜBİTAK projesidir. 2016'da tanıştık Hasan Bey'le. O zaman RPG'yi bize anlatırken açıkçası hiç anlamadık. Ve hala pek çok yerde RPG'nin gerçekten ne yaptığı anlatılması zor. Sebebi şu. Yepyeni bir enerji teknolojisi. Çok acayip bir şey. Bu kadar iddialı. Dünyaya yeni bir enerji teknolojisi kazandıran ülkeyiz RePG. Bunun adı da gizli ısı. RePG gizli ısıdan, düşük atık ısıdan ya da atık ısıdan elektrik üretebilen bir teknoloji. Ve havadan su üreten bir teknoloji. Yani 3 tane alan var. Bu 3 alanda da yıkıcı bir etkisi var. Pozitif yıkıcı diyelim buna. Hasan Bey şu anda 50 yaşında. 17-18 yaşından beri ben havadaki nem ve ısı farkından elektrik üreteceğim diye makine mühendisi olmaya karar veren, makine mühendisi olduktan sonra mezun olup girdiği, çalıştığı her yerde ısıtma, soğutma ve enerji üretme teknolojilerini çalışan bir Ar-Ge'ci, bilim adamı. Ve hala da onu yapıyor. 20-22 sene boyunca çalıştığı yerler Vestel, Federal Mogul, Bosch ve en son Tofaş gibi yerler. Sonra Hasan Bey 2015-16 yılında İTÜ Teknokent'e başvuruyor. Tofaş'ta çalışırken diyor ki ben havadaki nem ve ısı farkından elektrik ve su üretebiliyorum ve yatırım arıyor. Ödül alıyor tabii. Biz de TRANGELS olarak o tarihte tanıştık. Hasan Bey'in kendi işini kurması şartıyla, patentleri üzerine alma şartıyla dedik ki yatırım yapabiliriz. Ama bir de havadaki nem ve ısı farkından havadan elektrik üretme kavramı için İTÜ Teknokent enerji hocalarından da üniversiteden yani rapor aldık. Havadan elektrik üretilebilir diye. Çünkü yatırımcılara bunu söylersek bize gülmesinler diye. <laughs> Ve o tarihten sonra Hasan Bey önce ilk prototipi yaptı. 2018'e kadar. Prototipi gördükten sonra Hasan Bey'in ne yaptığını anladık. O tarihe kadar aslında teknoloji ifade ederken Hasan Bey diyordu ki havadaki nem ve ısı farkından ozmoz ve difüzyona bağlı hareketsiz yeni bir enerji türü yapacağız diyordu. Bunu görmek için, ilk prototipi görmek için biz Bursa'ya gittik. 2017-18'in başlarında ve masa üzerinde bir tane makine vardı. Makinenin içinde de işte membranlar var. Buradan da nem ve ısı fan bir şey üflüyor. Buradan da bir tane ampul yanıyor. Bu çok önemli bir an. Membranlar arasında Hasan Bey dedi ki 300 bin volt var.
300 bin volt çılgın bir şey. Ama amperi çok düşük. O zaman bunları tam anlamıyordum ben ne olduğunu. Yazılımcı olarak, bilgisayarcı olarak. Evet. <laughs> 300 bin voltun amperi düşük olunca aslında enerji üretiliyor ama milivoltlar seviyesinde. Membrana eliniz yaklaşırsanız Hasan Bey kıvılcım atar dedi. Yıldırım atar gibi dedi. Biz de tabii elimize yanaştırdık ve hakikaten membrandan küçük bir kıvılcım elime geldi. Böylece elektrik aldık <laughs> projeden, öyle diyorum ben. Ve proje ondan sonra bizim gözümüzde canlandı. Çünkü bu membranlar arası elektron seçici membran, proton seçici membran gibi kavramlar var. Aslında bu bir gece gündüz farkını, nem ve ısı farkını kullanan kendi kendine şarj olan batarya. Tabii buradan elektrik çıkarıyor ve ampul oradan yanıyor. Miliwattlar olduğu için bu teknoloji gelişebilir diye çok düşündük. Fotovoltaik panellerin çok pahalıdan nasıl bu kadar ucuzladığını ve performansının arttığını yıllardır görüyoruz. Dedik ki bu makinede geliştirilirse burada yüzlerce watt, hatta kilowatt bile üretilebilir diye heyecanlandık. Böylece biz projeye ondan sonra yatırım yapmaya devam ettik. Bu süreçte de şunu gördük. Evet, hakikaten teknoloji geliştikçe ürettiği elektrik miktarı makinede artıyor. Sadece gizli ısı değil, ortamdaki atık ısıyı. Ortam kelimesi hava olabilir, ortam gaz olabilir, ortam yağ olabilir. Bu ortam kelimesi bacanın içindeki sıcak gaz, jeotermal sıcak su ya da fabrika araba motoru, kompresör olabilir. Farz edin ki makine burada duruyor. Bu makinenin olduğu ortam 15-20 derece, 30 derece. Bir de baca var orada. 50-60 derece olabilir, 100 derece olabilir. Ama düşük atık ısı 100 derecenin altı. Buradaki havayı, suyu oraya yolluyoruz. Isı pompası gibi. Yolluyoruz suyu, havayı ısıtıp getiriyoruz. Böylece aslında 100 derecenin altındaki bütün atık ısılarda da elektrik üretebiliyoruz. Şimdi çok enteresan, herkes düşünsün. 80 derece, 70 derece, 60 derece sıcak suyunuz, sıcak gazınız var. Bundan elektrik üretebilen teknoloji var mı dünyada? Yok. Bu da bir devrim. Böylece 100 derecenin altındaki bütün atık ısılardan da elektrik üretebiliyoruz. Yani gizli ısı ayrı bir patentli alan, düşük atık ısı ayrı bir patentli alan. Şu anda ticarileşen ürünlerimiz atık ısılar. 50 ile 100 derece arasındaki atık ısılardan elektrik üretebiliyoruz. Fabrikalarda, jeotermal alanlarda bunu 5 yıldır test ediyoruz. Artık ticarileştiği için Türkiye'de ve yurt dışında da referanslı hale geldi bu ürünler. Havadan su üreten makinelerimiz de ticarileşti. Çünkü bu teknolojinin tabanında etraftaki nem ve ısıyı kullanmak var. Bizim makinenin aslında iki tane girdisi var. Etraftaki nemi alıyoruz. Nemin içindeki ısıyı da almış oluyoruz. Yani havayı alıyoruz, aslında havanın içinde nem var, ısı var. Eğer ısıyı tutarsam suyu geri atmak zorundayım. O zaman elektrik üretebiliyorum. Çünkü elimde ısı var. Eğer suyu tutarsam su üretiyorum, enerji üretemiyorum. Yani ya su üreteceğim ya enerji üreteceğim. Böylece enerji üretme süresi içinde suyu geri atıyoruz. Ama eğer su üretmeye karar verirsek aynı makine su üretiyor. Böylece havadan içme suyu üretebilen Türkiye'nin kendi teknolojisi oluştu. Havadan su üretmek dünyada var. Yani 4-5 tane farklı teknoloji var dünyada bunu yapabilen. Ama en güzeli klimadır. En güzel örneği. Klima ortamdaki nemi alır. Şurada da var mesela. Dışarıya suyu atar.
O suyu içme suyuna çevirseniz aslında üretiyorsunuz. Teknolojide de böyle bir şey. Eğer nemi çok daha az elektrikle alabilirseniz ve içme suyuna çevirirken az elektrik harcarsanız o zaman bu devrim. Evet, RPG burada da bir devrim yapmış durumda. Patentleri de var. Biz çok az enerjiyle nemli ortam, yani kuru ortamda bile, az nemli ortamda bile su üretebiliyoruz. Ve bu da ticarileşen bir ürün. Seri üretim aşamasına geçmek üzereyiz. İki üründe, yani atık ısı makinelerinde 100 derecenin altından bahsediyoruz. 100 derecenin üzerinde de elektrik üretiyoruz bu arada. Yanlış anlaşılmasın. Yani 120 derecenin üzerinde, 100, 200 derecede, 500 derecede elektrik üretebiliyoruz. O zaten bilinen buhar teknolojileri ya da bilinen jeotermal teknolojiler. 3 yıldır ama şunu fark ettik. Türkiye RPG sayesinde önümüzdeki 5-10 sene içinde Suudi Arabistan kadar zengin bir ülke olacak. Çünkü bizim petrolümüz jeotermal. Türkiye'deki kuyuların %90'ı 100 derecenin altında. Elektrik üretebildiğimiz teknolojiler 150 derece ve üzeri. Türkiye'de 50 tane bölgede var 150 derece üzeri. 50 bölgede biz elektrik üretebiliyoruz. 50 kuyuda diyelim aşağı yukarı, bölgesel kuyuda. Geri kalan Türkiye'de açık ve dışarı su çıkan 3500 kuyu var. Yani 3400 tane noktada Türkiye elektrik üretmiyor. 70 derece, 80 derece, 110 derece bile sularımız olan bölgeler var. Elektrik üretmiyoruz. Türkiye hakikaten bir sonraki Suudi Arabistan, çünkü fay hatlarımız İstanbul'dan Erzincan'a, aşağıdan Bingöl, Ankara, Denizli, Aydın hattı fay hatları var. Hatay fay hatları var, Kahramanmaraş. Bu fay hatları üzerinden aşağı doğru inersek ve hepsinin tepesine makine koyduğumuzu düşünün RPG'leri. O zaman Türkiye'nin enerji problemini çözüyoruz. Bütün yatırım planımız son 3-4 yıldır bunun üzerine. Çalıştığımız yatırımcılar, yeni iş ortaklarımız, dünya çapında da yatırımcılarımız var şu anda. Bunun peşindeler. Jeotermal kaynak Türkiye'nin yeni enerji kaynağı. Teknoloji bizim, kaynak bizim.
Kaynak bizim.
Termal güç diyorlar buna. Türkiye'nin iki tane termal gücü var. Jeotermal ve de sun termal.
Evet.
Türkiye güneş zengini bir ülke. Güneşin iki tane enerji kaynağı var. Bir tanesi fotovoltaik, buna ışıma enerjisi deniyor. Bir tanesi ısıma enerjisi, yani termal power, termal güç. Termal gücümüz var. Araya sıcak su panelleri koyacağız. Yer altına jeotermal kaynakları koyacağız. Ortaya RPG koyarsak 24 saat temiz enerji üreten ülkeyiz ve teknolojiyiz. Bu bakımdan RPG bize çok ufuk açtı. Hasan Bey şu anda Bursa'da yeni üretim yerine taşındılar. Aralık ayında aldığımız yatırımla bu üretimi ticaretleştirme döngüsünü hızlandırdık. Bu sene sonunda yeniden bir yatırım alınacak. 2026 yılı inşallah dünya çapında seri üretime geçtiğimiz dönem olacak. Hem enerji konusunu Türkiye için çözmüş olacağız, hem dünya için çözmüş olacağız. Dünyada da şöyle bir gelişme var jeotermalde. Jeotermal hep sıcak su. Yani dünyanın etrafı küre diye bakarsak hep sıcak su aranmış. Artık sıcak su olmadan da jeotermal var. Sıcak kayaç, sıcak toprak aranıyor.
Hı hı.
Aşağı Çukur açıp, yani kuyu açıp sıcak su çıkarmaya çalışırlardı. Artık yapmıyorlar onu. Kuyu açılıyor ama boruyla alttan boru kapalı ortamda dönüyor, U yapıyor. Alttan kayacın, suyun veya toprağın ısısını alıyor. Isı pompası gibi eşanjörle, exchanger'la alıyor ısıyı. Yukarı doğru çıkarıyor. Böylece bir kapalı döngü olduğunu düşünün. Alttaki ısı yukarı çıkınca RPG yukarıdan bu ısıyı çekiyor. Elektriğe çeviriyor. Su soğuyunca tekrar aşağı iniyor. Bu ısınma ve soğuma döngüsü de beleş. Çünkü ısınan şey kendisi yukarı çıkar. Böylece su çıkarmadan, dünyayı kirletmeden, çünkü sülfür dışarı atmadan bu teknoloji aslında RPG sayesinde dünyanın her yerinde kullanılabilir bir teknoloji olacak. O yüzden jeotermaldeki bu buna advanced jeotermal deniyor. Yani ilerlemiş ya da geliştirilmiş jeotermal teknoloji deniyor. Dünyanın her yerinden su çıkacak. Dünyanın her yerinde biz RPG satabileceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Size sağ olun.